Evinizde, ofisinizde, dört mevsim konfor artık çok daha akıllı. Karşınızda Freevier HF-01 İklimlendirme Ünitesi. Uzaktan kumanda özelliği sayesinde tüm kontrol elinizin altında. UV sterilizasyon sistemi, havadaki zararlı mikroorganizmaları etkisiz hale getirir ve size tertemiz bir ortam sunar. Nemlendirme fonksiyonu, havayı yumuşatır, nefes almayı kolaylaştırır. Yazın bunaltıcı sıcağında, güçlü soğutma modu ile serinliğin keyfini çıkarın. Kışın dondurucu soğuğunda, ısıtma modu ile sıcacık bir atmosfer yaratın. Ve en özel özellik, 180 derece dönebilen geniş açılı hava akışı. Serinlik ya da sıcaklık, odanızın her köşesine eşit şekilde ulaşır. Sessiz çalışmasıyla huzurunuzu bozmaz, modern tasarımıyla dekorunuza uyum sağlar. Freevier HF-01 4 mevsim, tek dokunuşla konfor. Şimdi keşfedin, yaşam alanınıza akıllı iklimlendirme ayrıcalığını taşıyın.